Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'da yeni gelen en son güncellemede oyuna artık rün sistemi eklendi arkadaşlar. Rün sistemi nasıl çalışıyor? Rün sistemini bilmeyenler için bu videoda hem rün basma durumunu hem de rün silme veya işte rün slotu kilitliyse açma vesaire bunlarla alakalı bilinmeyenleri ya da bilmeyen arkadaşlar için detayları paylaşacağım. Çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Rün sistemi aktif edildi. Rün sisteminin şu an için oyun içerisinde arkadaşlar tür olarak baktığımızda 4 çeşidi var. Common, Rare, Epic ve Unique rün olmak üzere 4 çeşit rün sistemi var. Bunlarda Common ründe bir eşyaya başarılı şekilde rün ekleme şansımız %60 arkadaşlar. Rare'de %70, Epic'te %80 ve Unique'de %90 başarılı şekilde rün ekleme bir eşyaya. Yani burada %100 diye bir durum yok. Eşyanın yanma durumu yok. Yani sizin elinizde rün basacağınız örnek şu an Vixen mesela. Vixen'i çıkardık. Buna rün basacağız diyelim. Vixen'imiz kaybolmuyor ama Epic basacağımız için biz %80 şansla rün verebiliyor silaha. Şimdi burada maksimum rün 2 diyor. Normalde oyunun alfa beta dönemlerinde silahlar düşürdüğümüz zaman, dropladığımız zaman rünlü de gelebiliyordu veya zırhlar. Şu an için böyle bir durum yok. Şu an kullanılan bütün eşyalarda sadece maksimum rün 1 veya rün 2 diye sayı yazıyor. Hani burada ilerleyen aşamada dropladığımız zindanlardan veya moblardan dropladığımız eşyalarda da muhtemeldir ki rün slotu açık gelebilir. Kilitli rün slotu gelebilir ama şu an rün açmak için arkadaşlar kullanacağımız silaha kendimizin önce bir işlem yapması gerekiyor. Şimdi üzerimizde epic olduğu için silahımız epic rün bulunması gerekiyor ve Tome of Genesis diye bir SC olması gerekiyor. Bu Tome of Genesis arkadaşlar, bunu hemen yerini göstereyim. Bilmeyenler var, pazardan çekenler var. Şöyle göstereyim, hatta AH'yi açayım bakın. <clears throat> Tome of Genesis dediğimiz zaman 15 milyondan 2,5 milyondan pazara koyanlar var. Bunlar kime ne kitlersek tutturursak modunda dikkat edin arkadaşlar. Hemen şöyle SC'yi NPC'den göstereyim. NPC'yi merdivenden çıkınca hemen demircinin yanında. Yanına bir gideyim demircinin. NPC'ye geldik arkadaşlar. NPC bu demircinin yanında SC aldığımız NPC. Buraya geldiğimiz zaman Tome of Genesis 2 milyon şu anki NPC'de satış fiyatı var. Bunu buradan alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani gidip de pazarda aramayın. Pazardan AH'den çekip de pahalıya almayın. 2 milyondan Tome of Genesis'i aldık arkadaşlar. Burada bu arada SC'lerin Tome of Genesis, Tome of Desire ve Destruction olmak üzere 3 tane türü var. Şu an üzerimde olan Tome of Genesis bu bir eşyaya rün slotu açar diyerekten açıklamasında yazıyor arkadaşlar. Yani şu an elimizde gördüğümüz Vixen rün slotu yok üzerinde veya işte giydiğimiz zırhlar, epikler, bunlarda rün slotu yok. Bunlara rün slotu açar. Nasıl açacak uygulamalı göstereceğim. Epic Veya Unique Common, bunlar da fark etmiyor. Yani itemin adı aynı. Tome of Genesis, Desire veya Destruction, bunlar değişmiyor. Yine Tome of Desire olan da arkadaşlar, eşyanın üzerinde kilitli bir rün slotu varsa onun kilidini kaldırıyor. Yani ilerleyen aşamada direkt rünlü itemler düşüyor diyelim kutudan. Zindandan bir silah düşürdünüz. Üzerinde rün var ama kilitli. Tome of Desire'la bunu açabileceksiniz. Yine Tome of Destruction olan itemle de eşyada bulunan rünü silebileceksiniz. Hatta o da şu an şöyle açayım. Tome of Destruction'da inventörümde var. Bu daha evveliyatında bunlar görevlerle falan üstümüzde kalanlar, bir yıldır oynuyoruz. Çok eski dönemde başlayanların birçoğunda vardır bu item. Yine mağazaya girelim, oyun içi mağazaya. Mağazada da diğer Tome of Destruction hani satış yeri mağaza. Eğer ki sizde yok, nereden bulacağım diyorsanız mağazadan alabilirsiniz. Roko Token'le satılıyor veya pazardan satanlardan alabilirsiniz. Pazarda da bir bakayım bir saniye. Tome of Destruction pazarda da şu an ne kadara en ucuz? 7 milyondan var. 7 milyondan başlıyor arkadaşlar. Bu da şu an fiyatı böyle. Tabi bunlar değişebilir. Tome of Destruction'da da ne için kullanacaksınız? Bir eşyada bunlar rünü silmeye kullanıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Rün bastınız. Rünü beğenmediniz. O rünü değiştirmek için önce bununla silmeniz gerekiyor. Sonra tekrar Genesis ve rün itemiyle basmanız gerekiyor. Rünlerin eşyalara göre çeşitleri var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim size kısaca. Hatta bunun görselini ekrana vereyim. Uzun uzun anlatmak doğru olmaz. Görselini ekrana vereyim. Kısaca üstünden geçeyim. Silahlarda işte Warrior'lar için atak bonusu verebiliyor. Yine Rogue'ler için, Priest'ler için, Mage'ler için, yani bütün sınıflar için silahlarda atak bonusu verebiliyor rünler. Yine kalkanlarda bütün sınıflara karşı defans verebiliyor. Onun dışında kafalık helmetlerde veya kalkanlarda bow defans verebiliyor. Dagger defans yine kafalık ve kalkanlarda verebiliyor. Aynı şekilde spear, aynı şekilde sword defansı ve bunun yanı sıra axe defansta club defans, mace defansı alabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum var. Hepsinde farklı parçalara, yani spear defansı alırken kalkan ve helmete, yine dagger ve ok yani bow defansı alırken helmet ve kalkana, ama sword defansa geldiğiniz zaman kalkanlar ve gövde yani zırha alabiliyorsunuz. Onun dışında axe defansı yine gövdeye, aynı şekilde club ya da mace defansı aynı şekilde gövdeye alabiliyorsunuz. Dex bonus, STR bonus, int bonus, health veya magic bonuslar, bunlar tüm armorlarda, silahlarda, kalkanlarda geçerli olarak söylenmiş. Onun dışında resistanslar var. Resistanslar yine değişiyor arkadaşlar. Bunlarda da farklı parçalarda geliyor. Kalkanların tamamında resistans verebiliyor. Fire, Ice, Light veya Potion Resistance. Holy Damage Resistance veya Curse Resistance var. Bunlarda da yine kalkanlar geçerli ama Fire Resistance'ı pantolona veriyor. İşte Ice Resistance'ı kolluğa, bota Lightning, kafalığa Potion Resistance, Gibi değişiyor arkadaşlar. Silahlarda veya chest, göğüs zırhlarında Holy Damage Resistance'ı verirken yine silahlar, tüm armorlar veya kalkanlarda da Curse Resistance'ı verebiliyor. Bilginiz olsun. Physical atak bonus var silahlarda. Physical defans bonus var. Hem kalkan hem armorlarda geçerli. HP bonus, MP bonus, armor, silah, kalkan hepsinde geçerli. X ve gold bonus artışı var yüzdesel. Silahlar ve kalkanlarda geçerli. BP bonus sadece silahlarda basabiliyor. Denk gelebiliyor yani. Ağırlık bonusu ise bütün parçalarda var arkadaşlar. Bunun rünün havuzunu da Common, Rare, Epic ve Unique olmak üzere görselini ekrana vereceğim. Biraz uzun olabilir ama detaylı anlatmak için böyle anlattım. Şimdi rün basmayı deneyelim arkadaşlar hep birlikte. Şimdi üzerimizde rün basmak için Tome of Genesis olması gerekiyor. Epic rün veya işte Common, Rare, Unique, artık ne kullanacaksanız, neye rün açacaksanız eşyanızın seviyesine göre. Eşyanız eğer ki Epic ise, benim Vixen gibi ise o zaman Epic rün lazım. Rare ise Rare rün, Unique ise Unique rün lazım. Bunu karıştırmayın. Şimdi burada ilk yapacağımız Rune veya Tome of Genesis hangisi olduğu fark etmiyor. Sağ tık yaptığımızda böyle bir karşımıza sayfa geliyor. Bakın, Tome of Genesis'e sağ tık attım. Böyle bir sayfa geldi. Aynı şekilde Rune, yani Rare, Epic hangisi olduğu fark etmeksizin Rune sağ tık yaptık. Yine karşımıza böyle bir sayfa geldi arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem, silahımızı buraya atıyoruz. Neden? Çünkü bu örnekte silahımıza rün açacağız. Üzerine iki tane rün açabiliriz diyor silahın. Biz şu an bir tane açacağız. Zırhlarda birer tane şu an. Silahlarda ikişer tane var. Silahlarda da şöyle bir ayrıntı var. Warrior oynuyorsunuz. Bir eline bir spear, diğer eline bir axe takayım dediniz mesela. O zaman iki silaha birer taneden toplam iki tane basabiliyorsunuz. Ama Axe of Destruction gibi, Warscythe gibi, Calypsate gibi, yani iki elinizde tek silah kullanabileceğiniz şekilde bir silah varsa o zaman bu silaha iki tane, aynı Vixen'deki gibi iki tane rün basabiliyorsunuz. Veya o okçu değil asasinsiniz. O zaman iki tane dagger'a ayrı ayrı birer tane rün basabiliyorsunuz. Yani hepsinde ikişer tane rün yok silahların, onu da belirtelim. Zırhlarda ise, armorların hepsinde ise birer tane, parça başı bir tane var. Silahı buraya attık arkadaşlar. Şimdi silahı attıktan sonra yapacağımız işlem rünümüzle veya Tome of Desire'la, burada zaten olay bundan sonrası için 45 milyon ve rün ve Desire Genesis SC'si ile başlıyor. Bunları yapacağız şimdi uygulamalı olarak. Şimdi bunlardan herhangi birini basacağımızda arkadaşlar, yani silaha ya da zırha basacağımızda ilk olarak silaha ya da zırha attı. Sonrasında rünün üstüne tıklıyoruz. Tek rün saat zaten varsa hani birine tıklamanız yeterli. Eğer iki tane ise sırayla önce buna, sonra diğer rüne sol tık atıyorsunuz şu kilitli yere. Buraya şimdi ben sol taraftakine tık attım. Burada bakın karşımıza bir pencere geldi ve benden Tome of Genesis istiyor bir tane ve 45 milyon para istiyor. Şimdi burada yapacağımız işlem, şu Tome of Genesis'i buraya attık arkadaşlar. Sonrasında Pencereyi kaydırayım dedim, kaydıramadım. Use yazan sekmeye tıklayacağız. 45 milyonumuzu alacak. Tome of Genesis'imizi alacak. Rünün birisi gidecek. Denemediğim için daha önce bilmiyorum ama biri gidecektir muhtemelen. İkisini almayacaktır. Ben 2 rün dediği için silahta belki 2 ister diye 2 aldım üstüme. Şimdi use tuşuna basıyoruz ve silahımızı 45 milyon karşılığında tamamladı. Üstünde ne geldi diye bakıyorum. Empty rün slot. Evet, şimdi rün slotumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi bundan sonra rün basacağız. 45 milyonluk rün açma işini tamamladıktan sonra silahımızı atıyoruz. Ve şimdi buraya aynı şekilde tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de 4,5 milyon bizden para istiyor. Şu an üstünde para 3.3 var. Onu bir tamamlayayım. Şimdi rün atacağız. Burada şöyle bir durum var. Hani yanlış anlayanlar olabiliyor mesela. İşte az önce biz 45 milyonu verdik. Rün slotunu açtık. Burada ben rün slotu hani rün gelmedi diye düşünenler var. Öyle değil. Önce rün slotunu açıyorsunuz. Slotu açtıktan sonra rün basıyorsunuz. Epic rünler şu an 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon geziyor. Yarın bir gün 10 olur veya 3 olur bilemem ama şu an fiyatları böyle. Şimdi 4,5 milyon daha ayarlayıp hemen bir rün basalım. Ne gelecek silaha? Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle rün slotumuzu açtık. Rünümüzü atalım. Artık ne verecek bilmiyorum ama ne verirsek <laughs> %80 şansla gelecek bilmiyorum. İyi bir şey gelir inşallah. Çünkü gelmezse tekrar sil, tekrar bas durumları var. O zaman şunu da silip tekrar bir daha basmak gerekecek rünü. Ama hani sildikten sonrası silmeyi denemeyeceğim şu an ama sildikten sonrası muhtemelen bir daha 45 istemeyecektir. Muhtemelen ki şu bastığımız rünü silip o zaman tekrar bir rün ve 4,5 milyonla bu iş çözülür diye tahmin ediyorum. Evet, verelim bakalım. Insert dedik. Ne verdi abi? Şu an için bir şey göremedim üstünde lan. Ne verdi oğlum? Ben mi fark edemedim? Fire Resistance'ımız vardı zaten. Dur bakayım, şurayı kapatayım şöyle. Rünler üstünde nerede yazıyor göremedim ben şu an. Zehir hasarı 70. Vermedi herhalde. %20'lik şansla. Bir daha basalım. %20 şans olayı var ya. Acaba o şansı mı tutturdum? Ben de biliyorsunuz biraz bahtsızım bu konularda. Bir daha denedik abi. İkinci denememiz. Evet, şimdi verdi. İlkinde vermedi bakın arkadaşlar. %80 ile vermedi. Ama ikincide verdi. Fire Resistance geldi. Yani ne güldürür ne öldürür gibi bir şey yani. Baktığımız zaman hani bir daha tatlı bir şey gelseydi en azından silah özelinde şöyle daha keyif verecek. Mesela silahlarda alabileceğimiz özellik ne var diye hani aklımda şu an tam yok ama yanlış değilsem Dex falan veriyordu galiba. Bir bakayım hatta Weapon. Evet, bir küçük oranla da olsa var. Ama bize o gelmedi. Bize Resistance geldi. Resistance'ın oranı neymiş? Fire Resistance. Bu arada iyi gelmiş. Yani %15 ile 22 arası Resistance veriyormuş. Bize gelen Resistance Crystal Fortress'a gelmiş. Bize gelen 121 geldi. Yani yüksek geldi diyebiliriz Fire Resistance'ı. Şu an silahımızın rezistansı oldu arkadaşlar. İşte bunun hepsini şimdi 5 parçada yapacağız. Bütün parçalar için önce rün slotu açacağız. Rün slotu açtıktan sonra hepsine rün basacağız. Ama işte bastığınızda mesela rün gelmiyorsa tekrar bir daha basacaksınız. Bilginiz olsun. Çünkü ilk attığımızda gelmedi, ikinci de geldi. Dolayısıyla bunu zırhlarda da o şekilde düşünün. Silahlarda da o şekilde düşünün. Ha, şanslıysanız ilkinden iyi bir şey alırsanız hiç uğraşmazsınız ama iyi bir şey gelmezse o zaman ikinci deneme, üçüncü deneme bunlar bu döngüde gidecektir. Şu an için rün durumları bu arkadaşlar. Yani basılacak açılma durumu bu. Basacağımız rün türleri 4 çeşit demiştik zaten. Onun dışında rün basacağımız bu tom off'ların ne işe yaradığını bahsettik. Detaylandıkça daha da ilerleyen aşamalarda farklı bir durumlar karşılaşırız veya gelirse bununla alakalı yine videoyu da çekerim. Videomuzda yorumu, beğeniyi unutmayalım. Ne kadar çok beğeniyorum o kadar çok etkileşim demek. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.